Diş çıkarma dönemi için pırasa, taze soğan, taze sarımsak. Çok önerilmese de limon da çok rahatlatıcı olabiliyor. Şimdi ben pırasa verdim. İlk başta bir şaşırdı. Şimdi gayet pırasayı ağzına sokuyor gördüğünüz gibi. Annem, anneciğim. Ne yiyorsun annem sen? Evet. Allah'tan yere atmadın, elime düştü. Devam edebilirsin. Bilerek büyük verdim, kavrasın, kavrayabilmesini zorlaştırsın diye. Çok tatlı değil mi? Pırasa yiyen küçük kız. Evet. Evet. Artık yere düştü ve ben onu yıkayıp da vereceğim.